Hadi geçelim dış gelişmelere. Dış gelişmeler deyince İsrail'in kısa bir süre rehine ya da esir takası nedeniyle ara verdiği bombardıman geçen cuma gününden itibaren yine bütün azgınlığıyla devam ediyor. Yine şehirler bombalanıyor, yine mahalleler bombalanıyor. Kadın, erkek, çoluk, çocuk, yaşlı, genç demeden Filistin halkının, Gazze'de yaşayan Filistin halkının üzerine ölüm yağdırmaya devam ediyor İsrail. Amaç zaten ilk günden belliydi. Şimdi onu aşama aşama hayata geçiriyor İsrail. Ne yapıyor? Gazze'yi Filistinlilerden tamamen arındırmak için her yöntemi kullanarak Gazze'ye saldırıyor. Zaten kuzeyden biliyorsunuz yavaş yavaş o kara harekatıyla girdiler. Bir yandan bombardıman, bir yandan roketlerle vuruyorlar ve bir yandan da orayı artık yavaş yavaş Filistinlilerin yaşayamayacağı bir hale getirip o nüfusu oradan çöle sürmeye kalkışıyorlar. Hani kuzeyden güneye doğru sürme planından filan söz ediyorduk kara harekatı tehdidinin ilk günlerinde. Şimdi artık güneyden de Gazze'nin dışına sürmek ve Gazze şeridini tamamen İsrail toprağı haline getirmek ve işgali daha da vicdansız bir hale getirmek üzere İsrail dört nala orada koşturmaya başladı. Türkiye'den de tabii buna tepkiler var. Türkiye'den en yüksek sesle e, dile getirilen tepki bizzat Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi. A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Benjamin Netanyahu'ya hitaben Gazze kasabı ifadesini kullandı.
Avrupa'sından Amerika'sına kadar insan hak ve hürriyetlerinin savunuculuğunu yapan güçlerin içine düştükleri aziyet ise daha vahimdir. Fail Müslüman olunca ortalığı ayağa kaldıranların hepsi İsrail'in hoyratça sergilediği katliamlara kör ve sağır kesilmiş durumdalar. Bir tarafta savaş dursun diyen yüz yirmi bir ülke var. Diğer tarafta İsrail'in saldırılarına açık çek veren üç beş ülke var. Bu üç beş ülke ne zaman tamam derse ancak o zaman harekete geçen bir küresel mekanizma var. Böyle bir yapının barışı getirmesi mümkün değildir. Gazze kasabı olan Netanyahu bir savaş suçlusu olmanın ötesinde kesinlikle Gazze kasabı olarak yargılanacaktır. Gazze'nin yeniden imarı ile ilgili hazırlıklara da şimdiden başlamalıyız. Gazze bir Filistin toprağıdır. Gazze Filistinlilerindir. Ebediyen de öyle kalacaktır. Bugün Gazze'yi savunmak demek Kudüs'le birlikte Mekke'yi, Medine'yi, İstanbul'u, Şam'ı, Bağdat'ı savunmak demektir. Yangının bizim ocağımıza ulaşmasını beklersek o yangın bir gün mutlaka evimize gelecektir.
Hay ağzınıza sağlık Sayın Cumhurbaşkanı. Gazze kasabı sıfatını sonuna kadar hak eden Benjamin Netanyahu'ya yönelik bu suçlamanızdan, bu sıfatlarınızdan dolayı sizi canı yürekten kutluyorum Sayın Cumhurbaşkanı. Ağzınıza sağlık. Ağzınız dert görmesin. Ama şu soruyu da sormak istiyorum Sayın Cumhurbaşkanı. Geçmişte kasap, katil, şerefsiz, alçak nitelemelerini hak eden ve o sözleri son derece cömertçe sarf ettiğiniz başka liderlerle olduğu gibi sakın ha üç gün sonra yine bu Netanyahu'yla da el sıkışıp sarmaş dolap, dolaş, kucaklaşmayın, öpüşmeyin, olur mu? Bunu bir yere not alıyoruz. Bakın canı yürekten kutluyorum Gazze kasabı sıfatını kullanmanızı Benjamin Netanyahu'ya karşı ve hatta Yugoslavya İç Savaşı'ndaki Saraybosnalıların kanlarını eline bulaştıran o Milošević alçağı ile benzetme yapmanızı ve Netanyahu'nun aynı Milošević gibi, Ratko Mladiç gibi onun komutanı vardı, onlar gibi uluslararası mahkemede savaş suçları nedeniyle yargılanmasını talep etmenizi alkışlıyorum canı gönülden. Ama İstanbul'un göbeğine gelip burada cinayet işleyen katil Muhammed Bin Selman'ın katil olarak nitelendirildikten sadece birkaç yıl sonra sarmaş dolaş olmanızı, FETÖ'nün sponsoru, P K K'nın finansörü diye suçladığınız Birleşik Arap Emirlikleri ile yeniden dost olmanızı, aynı katliamları on yıllardır işleyen, Mavi Marmara'da on Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını katleden İsrail yönetimiyle hiç aralıksız ticari ilişkilerinizi sürdürmenizi, hatta şurada daha birkaç ay önce Netanyahu ile el sıkışmanızı filan da hatırlatırlar adama. Derler ki sakın ha bunu da bugün katil diye, kasap diye nitelendirdikten sonra yine bunlarla da bir gün barışmayın diye hatırlatırlar. Size o her gün hala her şeye rağmen gidip gelen ve ticaret yaptığımız İsrail'le gemileri, gemicikleri hatırlatırlar haklı olarak. Oraya giden malzemeleri, oraya giden askeri malzemeleri, oraya giden akaryakıtı, oraya giden uçak yakıtını, orada silah imalatında kullanılan demiri, çeliği vesaireyi hatırlatırlar. Dolayısıyla kürsüye çıkıp Gazze kasabı diye haklı olarak nitelendirirken Netanyahu'yu, bunları da size hatırlatırlar. O çelişkiyi de bir şekilde önünüze koyarlar. Gazze kasabı demek son derece doğru bir tespittir Recep Tayyip Erdoğan'ın ağzından dün dökülen. Ama bir yandan da gemilerin vızır vızır gittiğini, çalıştığını da hepimiz biliyoruz. Onları ne zaman durduracaksınız diye de soruyorum.
Muhtemeldir ki Amerika Birleşik Devletleri'nin İncirlik'ten, Kürecik'ten ve Türkiye'nin dört bir yanındaki bir cümle Amerikan üslerinden ve tesislerinden İsrail'e askeri yardım yapıldığını herkes biliyor. Askeri destek sağlandığını herkes biliyor. Peki Gazze kasabına yapılan o yardımı durdurmak için Amerika Birleşik Devletleri nezdinde ne girişimlerde bulunduğunuzda sorarlar adama. Bunları sormak da boynumuzun borcu. Ne zaman durduracaksınız o askeri desteği? İstihbarat desteği, lojistik destek, belki silah desteği, belki hava desteği, belki uydudan istihbarat paylaşımı desteği. Bunlar sürüyor mu, sürmüyor mu? Amerika nezdinde katil Gazze kasabı Netanyahu'ya verilen desteğin durdurulması için ne yaptınız? Ne yapıyorsunuz, ne yapacaksınız? Gemilerin, gemiciklerin seferlerini ne zaman durduracaksınız? Öyle yandaşlarınızı kahve restoranına, burger restoranına gönderip de etrafı tahrip etmek, oradaki insanları rahatsız etmek, tehdit etmenin ötesinde gemiler, gemicikler ne zaman durdurulacak Recep Bey diye buradan sormak da boynumuzun borcudur. Naçizane bunu da yapmak zorundayız.